Fethiye Belediyesi, 3 Aralık Dünya Engelliler Günü olması dolayısıyla ilçedeki ilgili tüm sivil toplum kuruluşlarını, özel eğitim okullarını, engelli bireyler ve ailelerini kahvaltıda bir araya getirdi.
Bildiğiniz üzere dün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'ydü. Bugün Fethiye Belediyesi personelimiz, sosyal İşler Müdürümüzle birlikte Fethiye'de çeşitli sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte kahvaltı yaptık.
Elbette ki hayatımızda çok çok önemli. Ama engellilerle ilgili engellileri sevmeliyiz sözünden, duygusundan çok ben saygı duymalıyız. Çünkü onlar bizimle eşit hakları kabul ediyor. Onların bizim sevgimizden çok saygımıza, onların yaşam alanlarını istismar etmememize ihtiyaçları var. Onların eşit yurttaşlık haklarını merkezi ve yerel yönetim olarak sağlamamıza ihtiyaçları var.